İşte on beş Temmuz'da televizyon ekranlarında da görmüş olduğunuz gibi o darbe lanse edildiğinde vatandaşların panik aslında yüzlerine yansımıştı. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir çağrısıyla işte bu noktaya, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ne, eski adıyla Boğaziçi Köprüsü'ne yüz binler adım attı.
Biz o gün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasından sözüyle sokaklara çıktık. Bugün yine olsa, bugün kim olsa Cumhurbaşkanımız, Başkomutanımız onun sözüyle yine sokaklara çıkar. Bu şanlı e, üniformanın içine gizlenmiş hainlere gereken dersi veririz, verdik de.
Ben de oğlum asker şu anda zaten. Asker babasıyız.
Şunlar size neyi çağrıştırıyor? Gördüğünüz zaman ne hissediyorsunuz?
Çok duygu hissediyor insan. Yani böyle bir şey çok zor bir şey. Bunu anlatmak mümkün değil yani. Anlatılmaz.
Üzerinde yaşayamadığımız bir vatanımız olmadığı zaman domatesi, biberi ağzımıza soksalar bize ne faydası olur? Onun için hesabımızı iyi yapmamız lazım. Neyin hesabını yapacağımızı iyi düşünmemiz lazım. Bu memleket kolay kazanılmadı. Kolay kolay da kimseye altın tepsi içerisinde sunulmaz. Onun için e, bu memleket üzerinde hesap yapanlar, oyun kuranlar ayaklarını denk alsınlar. Bu provaydı. Eğer böyle bir şeye bir daha kalkışırlarsa kendilerini yeryüzünde bulamazlar.
on beş Temmuz iki bin on altının sekizinci yıl dönümünde aslında bu noktaya birçok vatandaş geldi. Ama en ilginci tabii ki Hamza Şeker'di. O Kayseri'den geldi, bisikletiyle geldi. Toplam sekiz yüz kilometre pedal çevirerek bu noktaya ulaştı.
Amacımız karınca misali safımız belli olsun, niyetimiz halis olsun diye. Çünkü zira on beş Temmuz bu milletin, bizim açımızdan söylüyorum, miladı. Prangalardan kurtulduğumuzun miladıdır. O gün eğer FETÖ ve şer odakları, işbirlikçileri başarılı olmuş olsaydı bugün bizim bir Suriye'den farkımız kalmayacaktı. Bir iç savaş olacaktı. O bir darbe girişimi değil, bir işgal girişimiydi ülkemize. Şükürler olsun milletin feraseti, liderlerinin dik duruşu sayesinde o günü atlattık.
on beş Temmuz'da yine bu noktada, darbenin başladığı noktaya aslında sosyal medya fenomeni Süleyman amcamız da geldi. Bu noktada şehitlerimiz için dualar etti, Kur'an-ı Kerim tilavetlerini dinledi.
Allah bu millete şey vermesin, güç kuvvet versin de vatana, bayrağına yine eski on beş Temmuz'lar yaşatmasın. Bu millet akıllı olsun. Oyun yine aynı oyun, senaryo aynı oyun. Su uyur, düşman uyumaz dediler. on beş Temmuz'ları yine yaşatmak istiyorlar.
Amin.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Vatanımızın bölünmezliğini tek bayrak, tek millet, tek vatan, tek devlet anlayışıyla buradayız. on beş Temmuz yine yapılmak isteniyor. Senaryoları var. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız yine emir versin, talimat versin. Yine bu insan meydanlara iner. Yine onları bertaraf ederiz. Bu bayrağımızın altında hep beraber yaşamasını bilelim. Devlet içinde devlet olmaz.